Gerdanı beyaz, biraz da tombul olsun.
Ay!
Ay.
Bir tane gerizekalı, bir tane salak, seyircinin arasında aptal, öteki de arkada utandı ağlıyor şu anda aptal. Ee, olur, başka soru var mı?
Ee, tabii ki var. Ee, seksapal ne demek? Sence Ece Gürsel seksapal kelimesine uyuyor mu?
Ece Gürsel var ya. Of. Nasıl anlatsam? Söyle. Şimdi sen üstündeki şey seksi bir şey değil mi?
Bence değil ama idare eder.
Şimdi bak ben sana seksi yapacağım o elbiseyi. Bak şimdi.
Yok yapmayalım.
Dur şimdi saçı buradan al.
Ha al.
Bu sana normal. Şunu biraz açabilir miyim şunu?
E, açabilir.
İki parmak şunu. Şimdi ben alabilir miyim? Dur.
Yavaş.
Dur o kadar yeter. Bak şimdi sen nesin?
<laughs> Neyim?
Bir şeye benzemedi. Kapatalım. <laughs> Evet. Başka soru var mı?
Ay. Akustik ne demek?
Akustik nedir biliyor musun? Şimdi mesela güzel bir kızı tavladın veya güzel bir erkekle tanıştın. Bir ortama girdin eve. Evde ufak bir müzik koyarsın. Gece İstanbul manzarası. Müzik tıngır tıngır yapıyor. Öpüşmeye başladınız. Bu nedir?
Nedir?
Bu müzikli öpüşmesi bu ortamdır. İşte eve girdim müzik yok. Direkt daldın akustik oluyor.
Hmm. Peki.
Daha öküzce bir şey.
Ha peki.
Kablosuz kablosuz.
Tamam. Ee, safistik ne demek? Burada e, kesinlikle A diye okuyorum.
Safistik onu yazan safın teki boş ver. Şimdi programımızın sonuna geldik.
<laughs>
Ben sana bir soru sorayım. Bu catwalk nedir? Bu kediler seksi midir?
Kediler e, tabii ki seksi değildir. Böyle bir algılamıyorum.
Sapık ve hayvani bir şey olur değil mi efendim?
Evet, catwalk e, benim podyumda yaptığım en güzel şey ve e, Türkiye'de en iyi yapan kişi olarak buradayım. Catwalk demek Ece Gürsel'in podyumdaki yürüyüşü.
Hmm, hiç mütevazi değilsiniz. Peki podyumda yaptığınız en iyi şey catwalk. Podyumdan sonra çıkınca yaptığınız en iyi şey ne deniyor?
Podyum...
İyi akşamlar diliyoruz. Kendini alkışlıyoruz. Yani utandı. Rezil oldu. İyi akşamlar.
Gözleri şahbaz, gerdanı beyaz, biraz da tombul olsun.